Başka ne var? Başka da yok. Bakalım kardeşim. Şuradan başlayalım. Bu ne?
Polislerde otomatik silah var, dikkat edin.
Dur, kapı kilitli midir?
Bir daha giriş yaptığımda sıkın, izniniz var.
Girin abi, girin girin girin. Ramleyin gerekiyorsa.
Sol tarafta, sola da bakarak olun.
Ha, kurtarmaya geldiler. Uf, arkadaşını vurdu. Çok kötü vurdu arkadaşını. Bak bak bak. Dün sunucunun kısa özeti mi? O ne?
Girin abi, girin girin girin. Ramleyin gerekiyorsa.
Bak şimdi arkadaşını nasıl vuruyor.
Sola da bakarak olun.
Bak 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 şimdi kafaya. Üf, kafaya verdi mermi ya.
Öldürün adamları. Ananı sikeyim, muhabbete bak.
<laughs>
Ah kardeşlerim benim. Abi bunlar ne yapıyor?
Polisler güzel yere kaçmış. İyi taramışlar ha.
Ha.
Kırmızı.
Şimdi bunları bulup C K etmemiz yok mu amına koyayım Ruslar olarak? Bizim adımızı kötülüyorlar. Nasıl kaçıyor amına koyayım?
Ha.
Kırmızı.
Vırmızı. Nasıl kaçıyor amına koyayım? Bunu bu arada Alparslan görse amına koyar ha. Büyük ihtimalle bunların haberi de gitti sabahki toplantıda. Alparslan biliyorsa zaten C K, yani bunların cezasını keserler. C K değil mi tabii? Güzel düşünmüşler ama.
Polislerin elinden bizim çocukları aldık, kaçıyoruz şeye doğru. Ee, şehre doğru.
Hadi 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 hadi.
Coşkun'a bak amına koyayım ya.
Güzel. Sözcüler.
Dövdüler mi? He, iyi yapmışlar.
Sözcüler bir ses versin. Eksik sözcü var mı?
Ee, burada.
Bana gel. Hemen burada.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Asım orada, Orada, doğru
Ananı. Lan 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 lan.
Geçiyorum abi.
Tamam, bir ekip yok.
Ne oldu lan? Sakat sakat yürüyordun, koşmaya başlamışsın.
Bir ekip yok. Hangi
Göt korkusundan nasıl koşuyor?
Uraz da burada abi. Burada.
İyi kaçmış.
Tamam, herkes sağlam değil mi? Sıkıntı yok.
<laughs> Nasıl?
Aa, yıl...
Y taktiği mantıklıymış amına koyayım.
Şu kutuyu da alayım da ben ayağımıza takayım.
Ulan Miko ya. Dün şuraya bir yatamadı ya.
Koltuğun arkasına düşmüş bak, yaraları hep.
Yok yok, kedi gibi abi, koltuğun arkasına saklanıyor.
Ulan gömmek şart mı ne amına koyayım, ne yapacağız?
<laughs> Gömmek şart mı ne amına koyayım? Biz de oradan şey diyoruz abi, küllerini saklasınlar, şeye Kayra'ya versinler falan.
Yani nasıl, ne yapabiliriz ki?
Gömmek şart mı ne amına koyayım Cacaarov senin ben belanı.
Gömmek şart mı ne oğlum?
Bilmiyorum, Bünyamin'i çok kıstılar.
Kavanoza koyalım amına koyayım, sirkeye yatırıp.
Adamın yapabileceği bir şey kalmadı artık da.
Turşusunu yaparız. <laughs> Herkesin
Faraşla amına koyayım. Faraşla şey yapsınlar. Zaten Faraşla şöyle iki üç üzerinden geçseler kül amına koyayım, uzar gider.
kafa yandı. Server'ı şu an bakım almak.
Bilmiyorum.
E, yavaşlasın biraz. Sıkmıyorsan yavaşla.
Biz polis arabasını alalım.
Polis kaçıyor.
Geldik neredeyse. Sıkmıyorsa yavaşla azıcık.
Gir buradan, gir.
Biz uzaklaştık. Numan var. Numan, Numan'a yardıma gidin. Tamam gideceğiz.
Polis kaçıyor lan. <laughs> Gözyaşı üzerine dökülür. Cız.
Tamam polisi polisi biz niye kovalıyoruz?
Polisi aldık.
Numan'dan konum nasıl alacağız?
Kaçıyor oğlum polis.
Neyse bir şey demeyeceğim. Boş verin abi. Dalganıza bakın.
Ne oluyor lan? Yine bir drama.
Arama izninizi de bundan sonra görebilir miyim? Çok sevinirim.
Anlaşıldı.
Beyefendi, devletin bize verdiği yetkili arama iznine ihtiyacımız yok. Sadece e, motel, motel, ev tarzı arama izinleri için savcılıktan onay almamız gerekiyor.
Böyle bir şey hangi yerde var?
Bu şey olayı mı? Olay başlamadan yakalananlar mı? Hiçbir olay yokken arama yapmışlardı. Onu mu diyorsunuz? He.
Dalganıza bakın.
Patlayanlar, ilk başta patlayan ekip. Yazık lan, o kadar olay söylendi adamlara giremeden patlamışlar mı?
Arama izninizi de bundan sonra görebilir miyim? Çok sevinirim.
Anlaşıldı.
Beyefendi,
Bu arada şu anda çok büyük polis yani çevirip arayabilir tabii ki. Çünkü fail'lık falan bir şey yok burada. Çünkü şehrin anası sikiliyor iki gündür. Amına koyuluyor. Polis de doğal olarak arayabilir. Yani burada hani, yani yayında söylemeye gerek yok böyle şeyleri ya.
devletin
O hal gibi bir durum amına koyayım. Önceki gün çiftlikte anası sikilmiş, kaç kişi vurulmuş, hastaneye bir sürü ekip gitmiş. Asgard elli T L göndermiş, koltuğun sol kolçağı gönderildi. Eyvallah kardeşim, <laughs> sağ olasın. Yok mu koltuğun bir sağ koluyla bir de sırtını gönderecek? Ben de derisiyle ayaklarını alacağım kardeşim.
bize verdiği yetkili arama iznine ihtiyacımız yok. Sadece e, motel, motel, ev tarzı
Böyle bir şey hangi yerde var?
Artık koltuğumda sola yaslanırken Asgard. Sol kolun adı Asgard olacak. Böyle yaslanınca Asgard'ı hatırlayacağım. <laughs>
arama izinleri için savcılıktan onay almamız gerekiyor.
Abi Doğan'ın rızası vardı değil mi? Evet vardı tabii ki. Ona sormadan. Biz hatta bilerek dedik bak. O zaten dedi beni C K edin dedi. Ben dedim ki kanka dedik bak. Hani biz zorlamıyoruz. Sen istiyorsan edeceğiz. İstemiyorsan etmeyeceğiz. O, o kendi kararı. Bu ne? Bunda sunucunun öz... Ay ya. Güzeldi oğlum ya. Dün çok eğlendim. Abi banlanmayalım. Niye? Niye banlanmalık oğlum? Banlanmalık bir şey yok. Bu ne lan?